Dedik en tutarsız, en kararsız burç. Aşktan yana en şanssız olan burçlar. Bakın az sonra gelecek. Aşktan yana acaba bu hafta şanssız mısınız? Parayı adeta mıknatıs gibi çekeceksiniz bu hafta. Hangi burçlar? Biraz sonra açıklayacak sevgili Filiz Özkol.
Evet.
Aşktan yana şanslı olanlar ne yapacaklar? Adil'e soracağız onu. Sıra geldi.
Hep o şarkı aklıma geliyor biliyor musun? O aşktan yana şansım yok.
Hangisi?
Hep o şarkı aklıma geliyor.
Her hafta bunu söylüyorum.
Ama şimdi o cümle o cümle geçtiği anda
Repertuarı değişti.
Söylesene Adil birazcık.
bendeki sesle söylemeyeyim.
Bak söyledin olsun.
Ben söyle insanlara öyle bir kötülük yapmayayım ya.
Ama biraz biraz önce söyle. Bir kuble.
<laughs> Senin sesin yok bende. Aşktan yana şansım yok.
Ama senin sesinden söyleyemem. Sen devam et.
Ağlıyorum derdim çok.
Vay.
Hadi alkışlayalım.
Ya bu kadar yani, ses yok maalesef.
Ne olacak? İlla ki sesi olması gerekmiyor ki.
Tabii canım, emek veriyoruz.
Yani şarkı söylemek için illa, yani kendi kendinize söylediğinizde tabii bu işi profesyonel olarak icra ediyorsanız bir zahmet sesiniz olsun.
Ayrı, ayrı bir konu evet.
<laughs> Şimdi aşktan yana şanslı olanlara geçmeden önce balıklara geçiyorum.
<laughs>
Sevgili balıklar, bak sizi reklam sonrasına bıraktım ki uzun uzun konuşalım diye. Balık kadını için aradığı aşk nasıl olmalı? Balık kadınları ve balık erkekleri e, fiziksel özellikleri nelerdir? Nelerden hoşlanırlar?
Hmm.
İlişkide nelerine dikkat etmeleri gerekiyor? Balıkların sorduğu sorular bunlar.
Şimdi yükselen balıklar için tabii ki fiziksel özellikleri yükselen burçlar verir. Balık er, kadını da erkeği de yakışıklıdır, güzeldir. Mahmur bakışlı derler ona,
Mahmur.
Mahmur.
bakışlı. Hani öyle şeyi Atilla ile hayır böyle uykudan yeni uyanmış ve gözleri ışıl ışıl bakar.
Kederli mi?
Hani uyandığın zaman e, insanlar taze ve canlı olurlar ya.
Ha anladım.
Anladın değil mi? Uykudan uykusuna almış böyle
Abi bir kadın bana öyle baksan yeni mi uyandın derim yani. Şimdi çok beni etkilemez yani.
canım be yok.
Şimdi ben size derim yeni mi uyandın, ne yaptın derim yani.
Tam oğlak erkeği.
<laughs> Yani şimdi mahmur baktığı zaman
Sen mahmur bakış bilmez misin?
O mahmur mes.
yap bir mahmur bakışı yap.
Ay ben nasıl yapayım mahmur bakışı?
O öyle işte.
Bilmiyorum yani.
Gözümde, ay bir dakika.
Mahmure vardı bir şarkı.
Gözümde bir ton makyajla mahmur bakışı nasıl yapayım? O yeni uyanmıştır.
Mahmur böyle ışıl ışıl bakar.
Ama o yeni uyanmışlığın içine taze enerjisi vardır.
Evet, taze enerji.
Tam bir ikizler, hiç susmuyorum bugün.
Evet.
Yoğun yani, onu demek istiyorsun.
Evet. Gözün içine ışıldayarak bakar. Gözlerinin ışıltısından böyle dersin ne kadar temiz ve güzel bakıyor.
Anladım.
Balığın bakışları çok güzeldir. Balık alırken de bakmaz mıyız balığın gözlerine bayat mı taze mi?
<laughs> Böyle bir benzetme beklemiyordum. Beklemediğim yerden geldin. Dur bir dakika.
Soru, soru senin bilmediğin soru.
<laughs> Balık.
Evet, gözler çok iyidir. Çok edalı bakarlar, güzel bakarlar.
Hı hı. Evet.
Ee, birazcık şeydirler, e, orta yaşta kilo almaya meyillidirler. Hafiften göbek yaparlar. Balıklar çünkü.
Erkekleri mi?
Şimdi genç kızları da erkekleri de küçüğü doğduklarında şeydir, hamsi gibidirler. Sonra yavaş yavaş uskumru olurlar. Yavaş yavaş büyürler. <laughs> Ona çiproya dönüşürler.
Ya dur Filiz ya. <laughs> Yani
Hep balıkları anlatıyor şu an ben.
Ama balığı sordu.
<laughs> Balıkçıda gibi.
hayır ama hayatım onu sormuyorum.
Balığı sordu.
Çipura, hamsi falan onu sormuyorum ben.
Beden dillerini, tiplerini sordu.
Yani balık kadını e, Gülme Adil, bir dakika lütfen ya. Balık kadını için ara, yani aradığı ideal aşk nasıl olmalı? Balık erkeği aşkta ne bekliyor? Bir balık erkeğiyle berabersek nasıl davranmamız gerekiyor? Çipiro'dan falan bahsetmeyelim ama hamsiden falan.
Tipleri dedim, tipleri dedim, fiziksel yapıları dedim. Ondan fiziksel yapılarından girdim. Şimdi duygusal taraflarına girelim.
Evet.
Ee, balıklar duygusal oldukları için ve verici bir burçlardır. Yani fedakardır, sevecendir.
Fedakar. Yengeç gibi biraz.
Karşılığını almak isterler. Sevilmediklerini hissettikleri zaman hayata küsüyorlar. Sadece o karşısındaki partnerine değil, herkese küsüyorlar. İçine atıyorlar her şeyi. Sevilmek zorundalar.
Bak, burası çok önemli.
Ha.
Bu konu birçok ilişkide bitiren sebep. Ne o biliyor musun? Her insanın sevildiğini hissetmesi çok farklı.
Sevilmiyorum diyor. Çok ha.
Şimdi bazı insan bir cümleyle onu algılar. Bir kez daha duymak istemez. Yani sen güzel bir cümleyle onu haftalarca, aylarca idare edebilirsin. Çünkü onu hissettirmişsindir ona. Ama balık kadınıyla ilişki yaşayan erkeklerin bana en çok yaşadığı, yazdığı şey, abi bir türlü sevdiğime ikna edemiyorum. İlgi gösteriyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Aynen. Aynen.
Ama biraz işim oluyor mesela bir gün. İlgiyi biraz kaydırıyorum. Diyor ki sen beni sevmiyorsun. Neden öyle?
Şimdi adamın işi var. Kadın bir şey soruyor. Adam bir saniye diyor. Tamam. Balık kadının morali gidiyor.
Bak doğru, çok doğru. O anda gider.
Sen beni sen beni önemsemiyorsun diyor.
Bir saniye ne demek ya? Burada ben varım der yani.
Ben varım diyor.
Çok zor bir şey ama bu.
Çok zor. Erkek için büyük yük.
Yani özellikle bizim ülkemizdeki erkeklerin hani çok zarafetli olmadığını da düşünecek olursak, ilişkide ince düşünen erkeklerimiz yok şimdi, doğru söyleyeyim.
Biraz balık kadın. Evet. Evet.
Azınlıkta yani.
Hı.
Balık kadın için çok zor bu ülkede hani o profili bulmak.
Peki balık erkeği de aynı hassasiyette mi? Balık
Tabii.
O da alıngan, o da
kadını kadar
O da
alıngan,
alıngan mı?
alıngan.
o da alıngan.
O da alıngan. Balık erkeğine ailesine bir şey söylemeyeceksin. Kendisine bir şey söylemeyeceksin. Ne yani der. Şimdi balığa dersin ki balık erkeğine. E, se, aşkım sen biraz kilo aldın galiba, göbeğin çıktı. Ne yani? Sen, senin yaptığın yemekler <laughs> yüzünden deyiverir. Yani balık çok eleştiriden
Eleştiriden alınabilir.
Öyle mi?
hoşlanmıyor hiç.
Alınabilir yani.
Hiç hoşlanmıyor.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen bana dersin ki aa işte kelsin şu bu falan filan. Ben alınmam, güler geçerim yani.
Hı.
Oğlakta alınganlık hiç yok.
Yok.
Ama mesela bir balığa söylediğin zaman ne demek istiyorsun? Beğenmiyor musun? Oralara vurabilir olay. Ya ne demek yani?
Oğlakta yalnız derine atarlar.
Bana laf mı sokuyorsun?
Derine atar oğlak.
Hayır, şimdi alıngan insan zordur.
Çok zor.
İlişkilerde balık burcu aslında çok derin, çok duygulu olmasına rağmen bu alınganlıktan onlar da itiraf ediyor bunu, sorun yaşıyorlar.
Evet, şey diyorlar.
Çünkü karşı tarafta o kadar ince düşünceli olmayabiliyor. Zor bir şey yani o.
Ya günlük hayatta zaten sürekli insanlar duygu üzerine çalışmıyorlar ki.
İnce düşünce.
Bir sürü işimiz gücümüz var.
Evet.
Bir de derler ki mesela
İşte o kadar ince olamıyorsun.
O, evet.
balık erkeği için Filiz doğru mu? Sen ne dersin? Mesela balık, hatta birisi bana şöyle bir benzetme yapmıştı.
Evet.
Balığı elinde tutmak çok zor. Balığı eline aldığın
Evet.
Kayar.
anda çok sıkarsan tık diye kayar gider.
Evet.
O yüzden balık erkeğiyle berabersen ona nasıl davranman gerektiğini çok iyi bilmelisin. Yani ne çok sıkacaksın
Zor bir denge.
Ne de bırakacaksın.
Dünyasına karışmayacaksın. Onun kendi şahsına bir dünyası var.
Oldu canım.
<laughs> Şöyle ama ev içinde değil.
Oldu.
Bazen yalnız kalıp düşünmek, kendi başına durmak istiyor. Balığa o sırada müdahale etmeyeceksin. Bırakacaksın. O kendisi senin dünyana dönecek.
Evet. Evet bak.
Hmm.
Hayal dünyasına geçtiği anda veya duygu dünyasında üstüne gidersen doğru bir burç değil.
Evet. Değil.
Bir kendi haline bırak, o bir toparlansın. O bir yerde bir dalgalanıyor.
Bir kendine gelsin.
Bir gel git yaşıyor orada o.
Nazlı niyazlı bir burç.
Hmm.
<laughs> Yani
Yalnız
Öyle mi?
nazlı niyazlı.
bir şey diyeyim mi burada? Çok güzel yine bir nokta geldi. Bak bunlara değinmemiştik. Erkeklerin en büyük ihtiyacı bu, biliyor musunuz?
Ne?
Bunu söyleyeyim.
Kendileriyle.
Biraz bazen biliyorsun abla şimdi sen bak erkek çocuk büyüttün.
Tabii.
Bazen kendi başına yalnız başına kalmak isteyen bir varlık erkek. Bu o kızdan uzaklaştığı anlamına gelmiyor. Burada bahsettiğim üç dört ay gitmesi değil ya, öyle bir şey yok.
Ne yapalım peki? Biraz kendi başına mı bırakalım erkekleri?
Nasıl, nasıl biliyor musun? Bak nasıl nasıl. Şimdi iyi giden bir ilişki. Kızlar yazıyor bunu, genç kızlar. Adam diyor ki ya ben son iki üç gündür kendimi iyi hissetmiyorum. Beni bir sal, hani böyle bir laf vardır ya. Beni bir kendi halime bir bırak.
Bir bırak.
Ben bir iki günde bir kafamı dinleyeyim diyor. Şimdi kız bunun altında bir şeyler arıyor.
Hatta mesajda şey diyor Adil'cim, mesajımı yazdım bak iki saattir cevap vermedi.
Diyor ki acaba başkası mı var?
Bak okumamış bile, mavi olmadı diyor.
Aynen aynen.
<laughs> Öyle diyor.
Bunu yapan balık kadını.
Sana bak bunu yok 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 birçok kadın yapıyor.
Balık erkeğine herhangi bir kadın.
Birçok erkek, birçok balıkla ilgili söylemiyorum. Birçok erkek yapıyor bunu.
Tabii.
Şimdi erkek der ki biraz kendimi dinlemem lazım. Yani orada mesela ben de bunu bazen yaşarım. Telefonu da bırakırım. Her şeyi bırakırım. kırk sekiz saat hiçbir şeyle bir muhatap olmam. Çünkü bir şey var kafamda çözmem gereken, değil mi?
Çözmen lazım. Aynen.
Şimdi burada bunu yaşayan kızlar varsa çocuğun kötü bir niyeti olduğu anlamına gelmez.
Evet.
Adam kafasını toplayacak. Her şeyin bir şarj olma biçimi yok mu?
Aynen.
Kadınlarda bu ne biliyor musun? Arkadaşlarıyla toplanıp dedikodu,
Dedikodu.
Dedi.
dedikodu. Biz bunu yapmıyoruz.
Dedikodu.
Bizde de şekli bu. Kendi haline bir geçmek. Şimdi burada bunu sık sık yapıyorsa her hafta sıkıntı var. Haklısınız. Ama ilk defa erkek arkadaşım böyle bir şey yaptı diyorsanız bırakın bir kendine gelsin. Hatta ona anlayışlı olursanız bayılır.
Evet.
Der ki bak hiç üstüme gelmiyor. Süper bir kadın.
Kız öyle diyor. Hafta sonu diyor arkadaşlarıyla toplanıyor diyor. E sen de kız arkadaşlar. Hayır onlar diyor kız muhabbeti yapıyorlar kendi aralarında diyor. <laughs> Kızlar, kadınlar kızlar çok kuşkucular.
Peki arkadaşlar, şimdi bunu ayıracak olursak mesela bu e, bir erkeğin kendi başıma kalma talebini e, böyle büyük bir hoşgörüyle karşılayacak olan burçları sıralayalım.
Evet. Hı hı. Çok güzel. Var mı?
Yay, yay.
Var mı aramızda bakayım?
<laughs>
Kocanız mesela size diyor ki hayatım beni bu hafta sonu bir bırak.
Boğa.
Ben bir arkadaşlarıyla bir gideyim bir hava alayım diyor mesela.
Boğa. Boğa yapar.
Boğa yapar mı? Bir soralım.
Yapar. Yapar.
Ben yaparım.
Yapar.
Ama nasıl yaparım? Bir dakika.
Çok güveniyorsa yapar.
Bak bir dakika, nasıl yaparım? Şimdi yaparım diyeyim de şey olmasın böyle. <laughs> Hani
Sonra da yapmaz.
Sıkıntı çıkmasın.
aa sen şimdi bekarsın değil. Sizi çok iyi anlıyorum. Ne zaman yaparım? Gerçekten adama çok güvendiğim anda yaparım.
E tabii her ilişkide güven önemli yani.
Tabii, tabii.
Eğer güvenmiyorsa hiçbir kadın yapmaz, doğru. Ama bazen de e, yani güvense de Diyor ki mesela ben ona güveniyorum da çevresine güvenmiyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Bir de bu var.
Ha, bir de o var.
Hani gerçekten böyle e, yani senin şansın yok. Şu burçtan kadınla berabersen hafta sonu arkadaşlarınla minik kaçamak yapamazsın diyeceğim burç hangisi?
Ki hani yapam asla yap akrep yapamazsın der.
Hmm.
Yapamazsın. Akrep çünkü her şeyi bilmek ister.
Kıskanç değil mi?
Akrep.
Meraklı oluyorlar.
Bir akrep kadını bırakmaz.
Akrep çok.
Meraklı oluyorlar. Çok meraklı.
Peki tam tersi, ya hayatım canım benim git eğlen keyfine bak.
Keyfine bak. Var mı öyle bir burç?
Hatta beni iki gün hiç arama.
<laughs> Var mı o?
Ben dönüşte seni burada bekliyorum.
Allah Allah, uzaylı mı? Nereden o?
Yok bence yok.
Neptün.
Hiç yok. Olsa bile Yay da yapmaz.
Yay mesela yapar mı bunu?
Niye yapsın ki? İkizler belki yapar. Yay şöyle yapar. E, yayın kendine göre planları varsa hadi orada o da, o da orada oyalansın, ben de kendi işlerimi yaparım.
Bir ihtimal.
Bir ihtimal.
Ama ikizler daha büyük ihtimal.
İkizler
Ama sen diyorsun ki Adil mutlaka ilişkinizde böyle küçük molalar ilişkinizi canlı tutar.
Sevgili Nur, mola değil. Erkeğin bir şarj anı o. İlla arkadaşlarıyla da takılmıyor bazı adamlar. Mesela bir arkadaşım var, şimdi isim vermeyeyim.
tabii canım.
İki gün doğaya gider. Adam fotoğrafçı. İki gün doğaya gider. Kimseyle görüşmez. Telefonu çekmez oralarda.
E ben karısıyım canım, ne olur doğaya birlikte gitsek.
Adam ama bak adam şarj ediyor. Adam diyor ki benim sıkıntılarım var.
<laughs> Birlikte şarj olsak.
Ya bir insan, bir şey soracağım.
Ay niye gidemiyoruz yani?
Dur dur, çok güzel bak, harika bir şey. Bir evli çifte veya evli değiller, bir ilişki yaşayan bir çifte yalnız kalma ihtiyacı hiç yok mudur?
Erkeğe ara sıra bekar olma ihtiyacını vereceksin.
Kadınlarda yok mu? Abla bir şey söyleyeceğim. Kadınlarda yok mu bu ihtiyaç? Bazen yalnız kalma.
Tabii ki özgür olma ihtiyacını vereceksin.
Yalnız kalmak insani bir ihtiyaç. Yalnız kalmak ya. İki gün üç gün yalnızım diyecek mesela.
Tabii.
Yani e, ilişkide erkeğin şöyle gidip iki hafta sonu iki arkadaşımla geçireyim dediği anda aklınıza hemen kötü bir şey gelmesin.
Hı hı.
O şarj olmak istiyor diyorsun, öyle mi?
Gelmesin. Bak bazı bazı sinyaller var. Adam sosyal medyadan.
Hayır öyle diyor.
Konuşayım mı?
Erkek gözüyle bakıyor.
Ama öyle diyor, şarj olmak istiyorlar diyor.
Ama söylediğimin arkasındayım bak ben burada.
Ne, kimle neyle şarj olacak?
Adam, adam sosyal medyadan sürekli birilerini ekliyor. Yazışmalarını yakalamışsın. Yani bir takım şüpheli hareketleri var. Ben bu adamdan bahsetmiyorum. Adam işinde gücünde bir adam, sende bir adam. Arada bir sana dedi ki, yani yılda bir defa dedi ki ben bir hafta sonu yalnız geçireceğim. Ailemin yanına da gitmiyorum. Gerçekten yalnız kalmam lazım. Mesela böyle ihtiyaçlar olabilir. Şimdi bu insani bir ihtiyaçtır. Bu en çok kimde olur biliyor musun? Sanatçılarda olur bu.
Tabii.
Bak mesela resim yapan adam der ki ben şu an yeni sergime hazırlanıyorum. otuz gün bana kimse dokunmasın.
Beste yapacaktır.
Ve o adam, abla şimdi sen biliyorsun çevrende var.
İstemiyor.
O adam öyle kadınla evlenir. Bu durumu anlayan kadınla evlenir.
Tabii.
Onun üretim aşamasıdır o.
Peki bunu mesleğine göre bir karar vereceğiz.
Ya şimdi mesela sanatçı bir adamlaysa zaten o kadın onu bilir ki.
Adam beste yapacaktır.
Adam besle yalnız kalacak mesela.
Yaklaşmayacaksın. <laughs>
Gibi düşün.
Şimdi örnek vereceğim mesela meslekler,
Buyur ver.
Evet.
mesleklerden. Ay neyse örnek vermeyeyim.
Ver ver.
Bu tabii o zaman demek ki kocanızın <clears throat> e, o anda ne kadar çok yalnız kalıp kafanızı kafasını boşaltmasıyla alakalı bir şey yani. Ona güveniyorsanız siz <laughs>
Sen bunu e, kabul etmedin, anladım ben.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
yere çekilip niye
Bazı
O ona uymadı.
karısı hayatım bir dakika dur neden karısını götürmüyor?
erkek, şimdi Adil beni anlayacak.
Bunun karısını götürmemekle bir ilgisi yok ki. Bu insani olarak yalnız kalmakla ilgili bir şey. Karısıyla bir sıkıntısı yok ki adamın.
E biz iyi günde kötü günde birlikteyiz.
Yalnız kalma.
Ha merak ediyorum bak bunu gerçekten sana uzman olarak soruyorum yani.
Tamam, ben de sana samimi, tabii samimi, samimi söylüyorum.
Niye mesela bir erkek neden yani bir hafta sonu tatile gitmek istiyor?
Kapışın.
E niye bütün bütün hafta karısı onu bekliyor? Niye karısını alıp gitmiyor?
Kadınlar bu kadar yapışınca erkekleri bekarlık hayatını özlettiriyorlar. Ve bir erkek bir kadından, bak bir erkek bir kadından ayrıldıktan sonra bir daha evlenmiyorlar.
Filiz bu lafını hiç sevmedim. Filiz bu lafını hiç sevmedim.
Neden evlen? Yine kafam şişecek diyor. Erkeğe gerçekten bak iki oğlum var. Sev sevme. Bazen Adil'e katılıyorum. Erkeklerin yalnız kalma ihtiyaçları var. Ben oğlumu arıyorum. Anne bir aramasan, bugün bir aramasan işim gücüm var. Tamam, çocuk istemiyor aranmak.
Ama anne oğul ilişkisi başka, başka, karı koca ilişkisi başka değil mi Adil?
Ama o da hayatım. Hayır.
Lütfen devreye girer misin şurada?
Şimdi hayatta hayatta öyle anlar vardır ki bir kez daha bak şöyle ifade etmeye çalışacağım.
Hayır, o doğru sözü.
Bunu kadın erkek ilişkisinin dışında düşün. Bir varlık olarak erkek şey hissetmek istiyor. Diyor ki kafamı toplamam lazım. Hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Aslında karısının varlığı onu rahatsız etmiyor.
Etmiyor tabii ki.
Sadece yalnızlık onun ilacı o an.
Evet.
Arkadaşlarıyla da görüşmüyor. Ben de bunlardan biriyim. Çok uyguladım bu yöntemi. Arkadaşlarımda da var. Adamı arıyorum. Abi diyor ben hiç iyi değilim. iki üç gün bana dokunmayın.
Cidden var.
Kimseyle görüşmüyor.
Var. Doğru söylüyor.
Rahatsız edeceğimizden değil. Adamın ilacı o yalnızlık o an. Bir kök salacak, bir kendine gelecek. Burada her kadın hemen şunu düşünmemeli. Bir şey mi çeviriyor? Adamın bir şey çevirecek hali yok. Adam o anda sadece kafasını toplamaya çalışıyor. Hepsi bu.
Sana sevdanın yolları, bana sosyal medya stokları. <laughs> Sen gideceksin, <laughs> ben çevrim içi mi girdim?
Ama bir dakika. Ya şimdi sen şurada, sen şurada haklısın.
<laughs> Çevrim dışı mı? Nerede? <laughs> Bir şey paylaştı mı?
Hayatım bak sen şurada haklısın.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim.
İşte bütün kadınlar böyle düşündüğü için erkekler kayboluyor ortadan.
Bazen yalnız bırakılabilir ya.
Sağ ol Filizciğim, çok teşekkür ederim. Peki konuyu değiştiriyorum.
İlginç bir konu. Önemli bir konuydu ama.
Çok önemli.
Yani bugün ikiniz de erkeklerden yanasınız bugün.
<laughs>
Ya ne alakası var? Gerçekleri söylüyoruz.
Alakası yok ya,
Vallahi.
Gözünü seveyim ya.
vallahi değil.
Gerçekleri söylüyoruz ya.
Hayır niye şunu demiyorsun hayatım, yani siz de lütfen eşinizi alıp gidin. Bak bütün bir hafta o siz kadıncağız evde sizi bekliyor.
Peki bana neden garip gelmiyor? Ben evli olsam, eşim bana dese ki iki üç gün benim yalnız kalmaya ihtiyacım var. Hiç iyi hissetmiyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Bence onun ona hakkı vardır.
Var.
Neden yalnız kalamıyor o kadın? Niye illa ben ondan şüphe edeyim? O kadar güvenemediğim bir insanla ben evlenmemişimdir zaten.
Şahane, bu sana bu sana garip gelmiyor ama şimdi biz normal toplumdaki...
Kadın da yalnız kalabilir. Yalnız gider bir yerde kafasını dinler.
Mesela birçok kadın hafta...
Şimdi bu hafta çıkın hanımlar, deyin ki mesela hayatım ben çocukları sana bırakıyorum.
He.
Ya her erkek bunu anlar demiyorum.
Üç gün kafamı dinlemeye ihtiyacım var.
Ama çok kadın var.
Hayatım Türkiye'de hiçbir erkek bunu anlamaz.
Tatillerde çok kadın var. Kocasını bırakıp annesine gidiyor. Annesi başka şehirdedir.
Var. Doğru var.
Yaşıyor orada. Adam da ev işinde gücünde hafta sonları gidip karısını görüyor.
Böyle çift çok var.
Öyle çok var.
İkiye tek kaldım, konuyu değiştiriyorum. <laughs> İkiye tek kaldım. Bugün bana yardımcı da olmuyorsunuz seyir, sevgili seyircilerimiz.